yirmi dördüncü Bölüm. Öfkeli insanla ilişkinin incelikleri. Sinirli birisiyle beraberseniz kusurlu taraflarınızı ona anlatmakta zorlanabilirsiniz. Bu insan için zor bir iştir. Ancak sevdiğini incitmekten korkan insan alçak gönüllü olduğunda karşısındakinin üstün görünme çabasını azaltacağından öfkesini dindirebilir. Böylece yakın ilişkide olduğumuz bu kişiyle aramızdaki pek çok kişilik çatışmasının önüne geçmiş oluruz. İnsanın öz saygısını yitirmeden kusurunu açıkça anlatabilmesi büyük bir olgunluk örneğidir. Öfkeli insanla geçinebilmenin bir diğer inceliği abartı ve yalana başvurmadan onun değer verdiği özelliklerini ifade etmektir. Beğenilmek, reddedilme tehlikesini azalttığı için karşı tarafın öfkesini dindirebilir. Halbuki devamlı tenkit edilen kimse reddedildiği duygusunu yaşar ve ortaya çıkan gerilimin etkisiyle öfkelenir. Bunun sebebi yüce vasıflarının farkında olunmadığı düşüncesidir. Fakat değerinin bilindiğini hissetmek insanın küskünlüğünü ve öfkesini azaltır. Hiddetli bir insanla yaşamanın püf noktası öfkesinin üstüne gidip onunla savaşmak yerine kızgınlığının arka planındaki duyguları bulmaktır. Hatta karşımızdaki kolay rencide olan ve çabuk incinen bir insansa onda pişmanlık duygusu uyandırmak için yaptığınız hataya bahane bulmadan özür dilemeyi başarmak gerekir. Özür dileyen insan karşısındakine beni incittiğinin farkına varıyor dedirtebilirse hem incinme duygusunu hafifletebilir hem de kendisine karşı hissettiği öfkeden pişman olmasını sağlayabilir. Kin. İntikam adil değildir, kaybedileni geri getirmez. İnsanın kötü bir olayla karşılaştığı zaman verdiği ilk tepki negatif duygularının etkisiyle oluşur. Bu çocuklarda da böyledir. İnsanda zarar göreceğini düşündüğü şeye karşı kin, nefret, öfke ve düşmanlık duyguları oluşur. Fiziksel ve psikolojik bütünlüğüne fayda sağlayacağını umduğu durumlara karşı ise içinde olumlu düşünceler doğar. Kişi hangi durumda nasıl tepki vereceğini bilirse gerektiğinde kendini frenleyebilir ya da olumlu duygulara kanalize edebilir. İnsanın birikmiş bir öfkesi varsa bir müddet sonra kendisine acı çektiren kişiye, nesneye, olaya karşı kin duymaya başlar. Kin duygusu öç almayı amaçlayan düşmanlık duygusudur. İnsan zarar gördüğü birine karşı düşmanlık duysa bile ondan öç almayı düşünmeyebilir. Bu takdirde kin duygusu söz konusu değildir. Ama intikam almak istediği noktada kin duygusundan bahsedebiliriz. Bu duygu kişide kötülük yapma hakkını alma dürtüsü uyandırır. Kin besleyen kişi affetmemiştir. Affetmediği için de kolay kolay unutmaz. Mesela beş sene önce yaşadığı bir olayı kini sebebiyle zihninde tekrar tekrar yaşar.
Kin duyan kişinin yaşadıkları. Öç almada diyebileceğimiz kin duygusu inatçı ve zihinsel yük yapan bir duygudur. Kin güden kimse psikolojik bir yük taşıdığı için hep gergindir. Kindarlık insanı esnek olmaktan uzaklaştırır. Kindar insanlar bütün semavi metinlerde de var olan af öğretisini hayatlarına taşıyamazlar. Affetmenin önündeki büyük engellerden birisi olaylara verilen abartılı anlamlardır. Her hadiseyi kişiliğine yönelmiş bir müdahale ya da şahsına yapılmış bir haksızlık gibi algılayan insan elbette bağışlamakta güçlük çeker. Bunlar ayrıca bakışlarından bile anlam çıkaran, çabuk alınan kişilerdir. Ateşin odunu yediği gibi insanın içini yiyip bitiren, eriten, yok eden bir duygudur kin. Olumsuz duygular paylaşıldıkça pekişir. Öç alma isteğinde ön yargılar çok hakimdir. İnsan birine kin besliyorsa başkalarının da o kişiye karşı aynı hisleri taşıması onu mutlu eder. Nefret duygusu da böyledir. İnsan o kişiden ne kadar çok kimse nefret ederse o kadar memnun olur. Fakat enteresandır ki sevdiğinin başkası tarafından aynı oranda sevilmesinden rahatsız olur. Olumsuz duyguların en önemli özelliklerinden birisi paylaşıldıkça pekişmesidir. Bu sebeple insan haklı ve mantıklı olmadığı sürece menfi duygularını paylaşmamalıdır. Bu hem kendisine hem de başkalarına zarar verir. Bunu önlemenin yolu olumsuz duyguları besleyen davranışlardan kaçınmaktır. Kin duygusu bazı kültürlerce beslenir. Tarih boyunca kimi kültürler kin duygusunu desteklemiştir. Filmlerde sıkça duyduğumuz kanı yerde kalmayacak gibi sözler bir garaz ifadesidir. Gizli düşmanlık da demek olan kin duygusunda muhataba bedel ödetme isteği vardır. Bu sebeple kin, insan ilişkilerine çok zarar veren, sosyal sonuçları çok fazla olan bir duygudur. Kin duygusu bilhassa militarist felsefenin hakim olduğu toplumlarda çok yaygındır. Otokratik, otokratik, otoriter toplumlar genellikle baskıcı, sorgulayan bir yapıda oldukları için eleştiriye kapalıdırlar. Karşı tarafa söz hakkı tanımaz, kendi fikirlerini zorla kabul ettirmek isterler. Çoğulcu, katılımcı ve özgürlükçü olmayan milletlerde kin duygusu ağır basar. Bu da insanlar arasında güveni zayıflattığı için herkes birbirine kuşkuyla bakar. Bütün zihinsel ve entelektüel enerji savunmaya yönelir. Kin duygusu baskın olan bir yönetici, düşünce gücünü falanca kişi benim ayağımı kaydırır mı acaba sorusuna harcar. Bu da onun yeni girişimler, farklı atılımlar yapmasını engeller. Sonuçta kin duygusu geliş, gelişimi, üretimi ve yatırımı sekteye uğratır. Sevgiyi arttıran hiçbir fonksiyonu olmadığı gibi mutluluğu da geciktirir. Kin duygusu kültürlerin aktarımları ve kişisel eğitimle beslenebileceği gibi yine aynı dinamiklerin etkisiyle bu duygunun azalması da mümkündür.
Üzüntü. Üzüntü herhangi bir travmatik olay karşısında görülen ilk duygudur. İnsanın psikolojik dengesini bozan bir olay yaşandığı zaman verdiği ilk tepki kaygı ve üzüntü şeklindedir. Bu durum iç ya da dış etkenler sonucunda otokontrolde zorlanma yaşandığının göstergesidir. Kişinin kendini çökkün, depresif hissetmesi, hayattan zevk alma duygusunun azalması ile birlikte gerçekleşir. Yaşamdan haz duymamakla üzüntü aynı şey değildir esasında. İnsan üzgün olabilir ama yine de hayattan zevk alabilir. Ancak üzüntüye eşlik eden hayattan zevk almama duygusunun üzerinde durulması gerekir. Distimik bozukluk adı verilen depresif kişilik tipindekiler hayatları boyunca yüzü pek gülmeyen, üzülmeyi adeta yaşam felsefesi haline getirmiş insanlardır. Bu kişilik tiplerinin tip, tipindekilerin dört tane belirgin özelliği vardır. Birincisi karamsardırlar. Olayların olumlu yönünü göz ardı eder, önce kötü tarafını görürler. İkinci özellikleri sulu gözlü olmalarıdır. Hemen her şeye ağlarlar. Üçüncüsü zevk alma duyguları azalmıştır. Yemek, içmek, sohbet etmek, eğlenmek gibi aktivitelerden haz duymazlar. Dördüncü özellikleri ise kendilerini diğer insanlara göre değersiz ve küçük görürler. Doğru değerlendirilen üzüntü insanı güçlendirir. Bu duygu da diğer bütün olumsuz duygular gibi iyi değerlendirildiği takdirde insanı düşünmeye ve gerçekleri araştırmaya sevk eder. Eğer kişi üzüldüğü konuya çözüm üretirse hem gerçekleri bulur hem de hayatında işine yarayacak bir şeyler öğrenir. Böylece üzüntüsünü kazanıma çevirir. Belli dozdaki üzüntü sorunlarına çözüm üretmek ve kişiliği güçlendirmek için faydalıdır. Çünkü acılar insanı canlandırır. Üzüntünün ümit duygusuyla ilişkisi. Üzüntüye ümitsizlik eşlik ettiği durumlarda çökkünlük meydana gelir. Sonuçta kişi depresyona girer. Bir kişi üzüntüsünü yeneceğine inanırsa beyni o olaydan sonra nesneleri iyi ve güzel duruma dahil edecek şekilde algılamaya başlar. Olaylar arasındaki anlam bağlarını buna göre kurar. Ümidin kesilmediği bir teessür insana farklı bakış açıları kazandırarak yaşadığı durumu başka seçeneklerle görmesini sağlar. Üretkenliğini arttırır. Onu araştırmaya iter, kendisini tanımasına yardımcı olur. Büyük sanat eserlerine baktığımızda büyük çoğunluğunun sanatçının üzüntülü bir zamandan sonra ortaya çıktığını görürsünüz. Çünkü üzüntü kişiyi üretken kılan bir duygudur. Ancak buradaki anahtar nokta üzüntülü kişinin ümidini kaybetmemesidir. Eğer insan mücadeleden vazgeçmezse vücut da vazgeçmez.
Üzüntünün süresi. Üzüntü bulaşıcı bir duygudur. Bir ortamda üzüntülü biri varsa onun hali herkesi etkiler. Kısa süreli üzüntüler hastalık olarak kabul edilmez. Üç günden fazla süren keder ise depresyon başlangıcıdır. Çünkü insanın üç gün içerisinde yaşadığı olayı sorgulayıp çözüm üretmesi gerekir. Eğer kişi olayları çözmeye hazır ve istekliyse beyni de yeni bağlantılar, seçenekler oluşturup farklı keşifler yaparak sorunun çözülmesine yardım eder. Ama kendini bırakan kişinin beyni yeni arayışlara giremez. Depresif durumda olan ve ağlayan birisine omuzlarını dik tut, başını kaldır, gülümse derseniz, o da bunları yerine getirirse o kişinin beyni de bu doğrultuda mesajlar vermeye başlar. Üzüntü durumunda beyin mutlulukla ilgili kimyasalları hızla tüketir. Bu hal belli bir süre devam ederse beyinde serotonin adı verilen mutluluk hormonu azalır. Kederini üç günde telafi edemeyen insanın geldiği ikinci aşama altı haftalık bir süreçtir. Bir buçuk ay süresince günlük yaşantısını bozacak şekilde üzüntü duyan kişi muhakkak uzman yardım almalıdır. Self medikasyon, kendi kendini tedavi etmek. İnsan dertlendiği ve beyninde mutluluk enzimleri azaldığı zaman kendini mutlu etme arayışına girer. Ev hanımı ise temizlikle uğraşır, erkekse şans oyunlarına kapılarak geçici bir mutluluk sağlar. Bu, bu kolay bir yöntemdir. Ama eğer üzüntüsünü beyninde yeni bilgiler ışığında farklı yöntemlerle hallederse kalıcı bir çözüme ulaşacağı gibi üzüntü veren durumu da kazanıma dönüştürür. Beyni kendiliğinden serotonin salgılatmaya başaramazsa mutluluk hormonları azalacağı için bir müddet sonra ilaç alması gerekebilir. Nefret. Nefret duygusu en çok düşman kardeşi olarak bilinen aşkla beraber düşünülür. Bir insan rahatlıkla nefret ettiği kişiye aşık olabilir ya da aşık olduğu kimseden nefret edebilir. Bunlar birbirinin artı ve eksi kutbunu oluşturan iki duygudur. Nefretin aşkı dengeleyen gerekli bir his olduğunu söyleyebiliriz. İnsan aşık olduğu kişinin kusurlarını görmez. Ama iyi taraflarını abartır. İlişki uzaktan uzağa yürüdüğü müddetçe bu durum devam eder. Fakat sevenler birbirlerine yaklaştıkça gerçeklerle karşılaşırlar. Beraber yaşamaya başladıklarındaysa sevdikleri kişi ile hayallerindeki şablonun birbirine uymadığını görürler. Bu da insanda karşındakinin olumsuz taraflarından nefret etme duygusu doğurabilir. Bu uyanışın nefrete sebep olmaması için aşkın gerçekçi sevgiye dönüşmesi en doğrusudur. Ama insan sevgi yöntemini yapamıyorsa başlangıçtaki durumun tersine karşındakinin kusurlarını büyütmeye başlar. Böylelikle içinde ona karşı nefret gelişir. Ancak zaman geçtikçe önce sevip sonra nefret ettiği o kişi de ilk zamanlardakine yakın, hayalinde kurduklarına uygun bir tablo görürse tekrar aşık olabilir. Bu değişimler çoğunlukla olgunlaşmamış kişilik yapısındaki insanlarda gözlenir.
Kendi benliğini merkeze alan kişilerde kendinden üstün olan ve bu sebeple de kendini küçük hissettiği kişilere karşı nefret uyanır. Nefret neden doğar? İnsan bir şeyden zarar göreceği endişesini duyarsa ondan nefret etmeye başlar ve korktuğu nesnenin yok olmasını arzu eder. Bu tip durumlarda genellikle sıfatlarla kimlikler birbirine karıştırılır. Oysa herhangi bir özelliği hiç beğenilmediği için o kişinin kendisinden nefret etmek doğru değildir. Sosyal bağlar içinde sevgi, vefa, merhamet gibi duygular yakınlaştırıcıyken nefret, kin, öfke gibi duygular uzaklaştırıcı etki gösterir. İlişkilerde duygu aktarımı doğru yapılır ve her his dengede tutulursa hem özgür hem de iyi giden ilişkiler kurulabilir. yirmi dördüncü bölümün sonu.